Oha.
Abi.
Ne oldu lan herkese? Hadi bakalım, let's go. Şu an yarısı atladı sadece. Gelen var ha Nova'ya.
Military'de atlarlar muhtemelen abi biraz.
Aynen aynen.
Nova'ya da bir dört takım gelir abi.
<clears throat> Hadi beyler yaptık onu.
Ya bizde bir takım geliyor.
üç, iki, bir. Nerede lan bunlar? Yo. Gelen yok.
Abi sonradan renderlayabiliyor ya.
Büyük ihtimal öyle olacak.
Gözükmüyor bir anda <laughs> paraşütler açılıveriyor.
Aa geliyor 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 geliyor. İki takım var. Solda aşağıda. İndiler bile.
Aynen bak abi dedim.
Solları alalım biz.
Yakın ortaya inen oldu. Silah. Silah ver gözünü sevdiğim silah. Tamam.
Arkada botlar çatışıyor abi.
Hmm, duydum duydum. Hapşıracağım yine. Ah, hapşıramıyorum.
Çok yaşa abi.
Niye silah yok?
V S S var.
Allah silah, silah konusunda yeni modun gözünü seveyim ya. Abi Nova'ya bir atlıyorsun.
İlhan abi şu arkaya doğru böyle soldan evlerin oraya doğru geçsek mi?
Geçelim geçelim. Bunlar çatışmaya girmez şimdi.
Şu arkadan duvar kenarından.
Gelin beyler girelim, gelin gelin.
Evlerde bunları alırız.
Evde, evlere mi geçiyoruz?
Aynen ev tarafına doğru geçelim.
Tamam ben ev, evlere doğru geçiyorum.
Orada da var gibiler de.
Çatışmada ölmeyelim şimdi ya. O Icar doksan sekiz mi lan o?
Aynen abi ben işaretledim.
Aldım onu. Var mı başka bir şey? Yok.
Çatılarda olabilir fakir. Dikkat et.
Tamam ben buradan önden gideyim de.
Dolu var.
Önümüz var.
Önümüzde bak şey
Var var.
Önde. Şurada.
şey abi.
O da vurdu. Çekmeye çalıştı. Göremiyorum. Nerede o?
Ben hiç görmedim abi.
Vurdu bunu ama.
Ben sıkmıştım ama abi.
Ay, çok kötüyüm lan vallahi. Yine başladı. Bu niye böyle yaptı ya? Hapşuruk hapşuruk sabahtan beri.
Abi yine bir <laughs> hastalık vakası yaşandı.
<clears throat> Abi bu ne ya? Hapşuramıyorum. Abi gözümün önünü göremiyorum ya.
Çatıda birini vurmuşlar bunlar.
Gözlerim kıpkırmızı oldu.
Orada çatıştılar ya. İçeriye doğru girdiler galiba ya da arkaya çıktılar. Bilmiyorum.
Bence içeri şeye doğru girdiler. Ee, konteynerlere gittiler yine.
Konteyner üstünde görüyorum.
Çok iyi.
Çok iyi.
Arkadaşlar nerede acaba?
Abi bilmiyorum, orada loot yapıyordu zıplayıp zıplayıp.
Adamı çatıda vurmuşlar abi.
Chat son yetmiş beğeni kalmış. üç bin beğeniye. Şu yayını üç bin beğeni yapıp da kapatmamız yok mu be chat? Ha? Yok mu baba?
Win alamadık bugün, kusura bakmayın ama inşallah yarın bol winlerle karşınızda olacağız arkadaşlar.
Arkaya doğru çıkıyor bu da.
Nerede?
<clears throat> Baba bunlara uğraşmaz mı?
Ortadaydı.
Uğraşılmaz baba. iki saat bunlar şimdi burada, biz onları kovalamak zorunda kalacağız. Millet kaçıp gidiyor. Oha!
Abi.
Ne oldu lan herkese?
Oyunda hiçbir şey alamıyorum.
Abi hareket edemiyorum ya.
Oyun gitti.
Üçünüz birden gittiniz lan.
Şu E yapamıyorum. Ne oluyor?
Ben geldim abi herhalde.
Abi ben de geldim. Ne oldu?
Allah. Vallahi ben de anlamadım.
Aha ben de geldim. Oy.
<clears throat> Gittiniz geldiniz baba. Bir öbür tarafa gittiniz.
Resetledi abi oyunu.
Gene abi şuradan geliyor bir tane zıpçık.
Şaka gibi ya. Arkadan da geliyor İlhan abi.
Deniz kenarındalar. Ya burada.
Geliyorum geliyorum geliyorum. O nerede? Aldım sesini.
Bu da şuradan. Bunlar hiç göstermiyor ya.
Abi sal onları ya. iki saat bunlarla uğraşacağız.
En son en son ortada şeyde gördüm.
Bir tane de buradan geliyor abi.
Deniz kenarı.
altı x attım beyler buraya. Nereden geliyor?
Bu arkada abi, arkada şurada.
Taş şey, konteyner orada mı?
Abi o benim işaret attım.
E, gördüm adamı bu tarafta.
Adamlar çok.
Buradan bir yerden bir tane bot geliyordu abi ya. Sesini aldım atarken.
Duvar kenarında mı? Aynen gördüm ben de.
Bu bu tarafa bakıyor lan.
Sağa doğru oynuyor.
Bu bu tarafa bakıyor. Burada biri var. Bu tarafa bakıyordu.
Şurada adam var. Çok yedi.
Bunlar niye böyle açılmış ki baba? Ya vallahi bu Araplar çok tuhaf. Yemin ederim tuhaf ya. Vallahi billahi kafa yemelik yemin ediyorum.
Biri daha geçiyor.
Geliyorum baba.
Sağdalar mı?
Aynen en sağda küçük kulübeler var ya, oradalar.
Onu çekemeyecek inşallah. Bayıldı. Ah be geçti. İki kişi bunlar abi.
Ah be.
Yok arkası da var.
Mumya geldi. Sarı mum, beyaz mumya geldi.
Kulübe.
Dur. <coughs> Geliyorum.
Ah be.
Alalım alalım dur, dur. Geliyor geliyor.
Nereye geçti?
Kulübe arkası. Da güzel vurmuştum ya.
Bakıyorum.
Önümde.
Bağlantı gitti geldi. Aynen aynen.
Ya. Ya bakın bakına bakına bakına.
Baktan mı öldün?
Aynen abi.
Dur dur alacağız.
Kilitlendi kaldı az önceki gibi.
Ah be.
Sağda sağda fakir. Görür o beni.
Çıkartmayacağım onları.
Tamam bir dakika dur dur dur.
Sağda.
Haydi be, yapamadım ki.
Nerede lan?
Şu, abi sağda sizin taraftalar.
Göster. Aha gördüm. Tamam, eve girdi.
Adam karşımda ne ne silahla sıkabildim, ateş etti, ne sağa sol yapabildim ya.
Önümde
Çok işlerine girmeyin abi.
Yani sakin ol. Bir tane baygın var burada. Bir adamı daha var.
Tamam.
E buradan bomba gider oraya.
Ben ses vermiyorum abi. Beni görmüyor. Anne bir daha atsana.
Tut bakayım bunu be. Ah be.
Nerede Sinan?
Fehmi öyle gitme. Tamam git.
Kulübe içinde. Şey
Bir baygın
Bir dakika.
şey bak şey aynen.
var. Buradakinin canı çok az. Burada baygını var.
Çıkarsa alırım. Çok iyiydi.
Çok iyi abi. Geçsene bana onunla.
Ben bomba atmış gibi yapacağım.
Aç şimdi bak.
Sen mi attın Sinan?
Ben attım ben attım.
Yok.
Bot oldu lan.
Canı az ya.
İlhan abi açıktasın orada.
Nerede lan bu?
Oradaydı abi en son.
Ee, baygın çek.
Gitti. Oyun alanına öldü adam. Kilim geldi.
Öldüler mi? Aynen.
Oynasana.
Yo yo. Buraya bir sistem var.
Ölmüş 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 ölmüş.
Burada öldü işte. Oyun alanına düştü.
Abi ya niye böyle yapıyorsun ki?
sekiz x attım abi.
Ya var ya, yemin ediyorum P C'yi kırıyorum şu an ya.
Kiti dönemedi ya.
Sakin Mustafa.
Ya abi adam karşımdayken ateş etmedi ya.
İlhan abi M dördün var mı?
Yok, Scar var. Glitch'e mi girdi orada Mustafa?
Ee, M dört var abi bende.
Yok kitle az önce şey oldu ya abi, hiçbir şey yapamadık. Ne ateş edebiliyordun?
Hı, aynen aynen aynen.
Aynısı oldu.
Hadi be.
Adam karşıma geldi. Normalde ben alacağım yani. Pozisyonda ben varım. İyi. Adam tıkamadığım için beni aldı.
sekiz x'in var mı abi?
Var. Bir M dört alacağım ya.
İlhan abi M dördü bıraktım. üç x'im var mı?
Var var.
Bu garajda araba yok.
Mermi yok. Ha üf efsane oldu ya.
Fehmi altı x lazım mı?
Alırım fazlaysa.
Okey.
Araba bulalım Sinan, araba yok.
Hani oyundaki insanlarla uğraştığımız yetmiyormuş gibi de oyun bug'larıyla uğraşıyoruz.
Hala ya bir de o geliyor üstüne var ya, bir de ondan uğraş. Uğraşabilirsen. üç bin beğeni olmuşuz. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun arkadaşlar.
Haydi haydi.
Gidelim gidelim gideceğim.
Olsun abi, bunları aldık ya ya.
Selam İtalya'dan iyi yayınlar
Ya
Uyuz olmuş.
demiş.
ben, ben gözümden görebilsem var ya, yani delirirdin, kafa bilgisayarı kıracaktım ya.
Vay be.
Vallahi ekrana yumruk atasım geldi yemin ederim.
Durdu durdu durdu. Tam adam gelirken yapacak hata yaptı.
Aynen abi.
Aa şurada araba varmış.
Nerede?
Çok geride ya. Önümüzde yok mu?
Tamam bakarız garaja gel.
Adamı vuracağım diye <laughs> çıkıyorum karşısına, ateş tuşuna basıyorum, ateş etmiyor.
Tam sıkıntı baba ya. Vallahi ben de bir kere yaşamıştım. Çok kötü.
Çok oluyor abi. Takılı kalıyor.
Aleykümselam, aleykümselam. Burcu hoş geldin. Hüseyin abi hoş geldin.
Kalsın da adam varken de kalmasın.
Mehmet abi hoş geldin. Aynen.
Sinan garajda da araba yok.
Neyse abi. Aldınız o beni ya.
Harbi mi lan?
Öldü.
Baba yapıştır. Koş.
Tabana kuvvet. Hadi.
Da bana vur. Aşağı evler dolu. Ben burada dur,
Evet.
Oldu mu abi?
buradan vururum. Dur burada.
Tamam abi şu arabayı bir saklayayım abi.
Tamam.
Sen abi mumya setlerinden sence beyaz mumya mı sarı mumya mı daha güzel?
Sarı. Uy.
Abi ben kafa atsam mı oraya ya? Kaç kişiler ki acaba?
Fakir sence?
Bence sarı.
Evlat yapma ya. Beyaz da güzel de sarı daha güzel ya Mustafa.
Abi bence beyaz ya.
Oo.
Beyaz daha çok seviyorum.
O nereden vurdu?
Göremedim nereden burada.
Ama insanı bir gaza getiriyorlar böyle.
Değil mi? Aynen.
<laughs>
Nerede lan bunlar?
Abi şeyin arkasında. E, çatıda o şey var ya, yukarı çıkış yeri. Onun arkasındalar.
Ha şurada, tamam, okey okey okey. Orada şurada da sanki kurşun geldi lan.
Onun arkasındalar.
Evet evet, biri başka yerden atıyor.
O sol, soldan da geldi abi. Adam indi abi.
Nereye lan?
Şuraya adam indi. Şuraya adam indi.
Nereye?
Şuraya adam indi. Yola.
Abi bize de gelebilirler beyler, dikkatli olun da.
Aa aşağı aşağı.
Oraya mı indi?
Aha.
Bunlar niye sıkmıyor lan? Niye böyle oynuyorsunuz siz ya? Hadi baba.
Sinan hiç bus var mı?
Bıraktım buraya Fehmi.
Ah be.
Aa bunlar aşağıdan buraya çıkar mı bilmiyorum gerçi. Alan ama.
<clears throat> O kadar yere bakıyorum. Hapşıracağım. Ben de niye böyle oldu lan? Çok geldi ya. Sabahtan beri hapşırıyorum ha.
Diyordur abi.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ona burada ses mi var?
Arkanız gelebilir, dikkat edin.
Döndüm sana abi.
Oha.
Var adam.
<coughs> Ne dedim?
Çok iyi.
Ne dedim, ses var.
Güzel duydum, duydum bu arada İlhan abi.
İlhan abi buralar hep karışacak.
Vallahi karışacak. on dokuz kişi var daha.
Uçanlar mı ararsın, kaçanlar mı ararsın?
Nereden gelmiş lan? Birden bir çıktı karşıma var ya. Ödüm koptu. Şunlar ne yaptı? Ha orada. Gel gel gel.
Aşağıya çok dikkat edin abi.
Oy iki baygın. Aa öldü lan.
Çok iyi. İki baygın. Öldü mü?
Yok yok ben baygını çektim abi.
Öldü öldü. Nice.
Ama öbürü geçecek o zaman onu abi. Bir tanesi soldaydı.
Merdiven altında baygın vardı.
Baygını çekti, nasıl geç?
Hayır iki baygın vardı.
Yo yo değil değil. Ben ikinci
Değil mi abi?
Baygını çektim diyor ya fakir.
baygın zannettim de değilmiş.
Bana kill gelmedi abi. Orada biri yatıyordu baygın.
Alan verdi.
Abi alana mı oynasak
Gireriz gireriz.
Abi
Alana oynayalım.
direkt ya?
alan Kuare.
Win'e oynayalım ya.
Direkt alana oynayalım abi.
Eyvallah ev.
Sen İlhan abi al, ben gidiyorum sana.
Ya da şu Kuare tepesi var ya, Kuare tepesini alsanıza önünüzde.
Öyle yapacağım. Sen İlhan abi al, ben gidiyorum.
Bas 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 bas.
Fakir McLaren'ı çizmemek için her şeyi yapıyor İlhan abi.
Oha senin sesin ne oldu lan?
Ne oldu abi?
Vallahi çok içeriden geliyor.
Ha. Aynen tuvalete oturmuş gibi sanki.
<laughs>
Yok abi. O maç son- o yayın yayın sonunda.
Arkadan şurası diye ses geldi ama. <laughs>
Ee, bunların arabası yok abi. Onu mu yapıyorsun abi? Lastik çekme operasyonu mu?
Yes.
Arkanıza da bakın he.
Buranın arabası vardı ya.
Arkaya dikkat edin.
Tamam ben bakacağım. Aha arkamız geldi abi.
Soluna ve arkaya.
Şurası şurası şurası.
Aldın onu.
Tövbe bismillah.
Kulübenin arka tarafında.
Çok iyiydi lan. Çok iyiydi lan.
Dörtte sıksaydım daha iyiydi ya.
D P zaten delaylı gönderiyor. Niye D P'li?
Göstermiyor ya. Gelen de yok. on yedi kişi kaldı. Alan da küçücük.
Alan daralıyor abi.
Abi gelen olacak şimdi.
<coughs> Aynen aynen.
Tepeye dikkat abi.
Soluna da dikkat et fakir.
Aşağısı hareketlendi.
Alacağız chat. Alacuk. Nerede o?
Adamlar fişek patlatıyor abi.
Okey.
Şurada arabayla çıktı.
Okey. Gördüm. Nereye gitti lan bu?
Sollu alttan alttan gidiyor olabilirler ha. Fakir sola doğru dönüyor olabilir. Evet.
Ulan dönse de fark etmez. Alan dışı gelecek.
Ama öttek oynuyorlar ya. Araba.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Abi fakir sıkmadı sıkmadı, iki tane kurşun sıktı patladı.
Aynen aynen aldı.
Vallahi M iki yüz kırk dokuzun gücü adına yaptım.
<laughs>
Bizim bizim şuradaki e, kardeşimiz
Fakir
O nereye kay?
nerede?
onlar en sola döndüler bence.
He.
Alan dışı mı geliyor acaba o?
Aynen, aynen. Onlar en sola alttan alttan döndüler bence. Ya da sağa döndüler. Gerçi ama sağa gitmediler galiba.
Kime sıkıyor lan? Evin içinde, konteynerde mi?
Evet abi, konteynerin sağından solundan pikliyorlar.
Okey.
Oy.
Hadi baba, hadi baba, aldık bu maçı.
O araba alan dışı mı? O araba alan içi mi?
Bu maç güzel puan verecek, hadi lan. Alanda izleme, çok güzel.
Peki oraya bakma artık daha. Solunda ya, orada değiller yani.
Oradan bir yerden çıkacak o.
Tamam mı?
Gösteriyor.
Kendini coverlı şurada bir yerde dur.
Abi kimseyi göremiyorum ya. Herkes yatmış bir yere chat. Herkes.
Fakir sadece o adam yok fakir.
Oha. Tamam tamam sıkıntı yok. Cover'dayım. Sinan alır.
Bir tane headshot yedi aşağıdaki.
Sinan beni kaldırır kaldırmaz aşağı bak. Hiç şey yapma.
Geliyorlar, gelecekler.
Çıkacaklar.
Okey, okey.
Aynen aynen. Alan geliyor.
Çıkmazlar ya.
Alan geliyor baba.
Çıkacak çıkacak.
Aha öyle çıkarlar abi.
Geç sen de o şeyin oraya yat yere.
Alana düşecek. Alana düşecek o. Body yedi.
Aynen.
Nasıl düşmedin ya? Düş artık.
Çıkacak mecbur.
Aa düştü.
Oyun alanına gitti.
Düştü.
E, bir kişi gitti.
Biz gene alandayız abi.
Diğeri oy alandayız.
Öbürü orada ya.
Güzel abi.
Gitti mi orası?
Yo yo.
Bir headshot yedi.
Öbürü.
Yo body yedi. Ne yedi bu ya?
Hala adam mı var orada?
Aha.
Var var orada şu eğimde. Şurada.
Biri orada, arkamız mı geliyor? Nerede bu? Diğer adamlar nerede?
Diğer adam da şurada.
Bence biriniz arkaya bakın bak.
Şurada da var muhtemelen. Göstermiyor kendini şu an.
Tamam şimdilik göstermesin abi.
Tamam aşağı sizde. O tek kişi olan. Sinan seni sıktım var ya.
Okey okey.
Orası sizde.
Fakir tepe olabilir.
Biz üç.
Sol.
<clears throat>
Şurada var ya muhtemelen.
Hmm, ama gösterme oraya bence.
Şöyle bir gezeyim bakayım. Dümen gezisi yapayım.
Buraya gelseler duyarsınız seslerini.
Vay erkek.
İlhan abiye baksanıza bak, İlhan abi öne doğru geçti.
Geldim geldim. Bir
İlhan
İlhan abi bence
bombam vardı, onu da atayım dedim.
abi, İlhan abi çok gitmişsin abi.
geçmeye gerek yok abi.
Bir bombam vardı ya, atayım dedim.
Ama işte bakın ona göre çıksın.
Bir daha alan gelecek, o çıkacak.
Ya o adam çıkmak zorunda kalacak. Bırakın.
Bana bana göstermiyor. O karşıda bir yere sıkıyor abi
Hatayı o yapsın.
Öbürleri nerede baba?
herhalde.
Onu anladım da.
Abi sağda tepedeler büyük ihtimalle.
Şuralarda bir yerlerde olabilir abi.
Gördüm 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 gördüm. Nerede? Ne yapıyorsun?
Aa gördüm abi şurada.
Aa, aynen gördün orada fakir.
Yedi bir tane. Hadi lan, nasıl düşmedin lan?
Çok yedi benden abi de.
Çok iyi. Soldaki çıkacak.
Nasıl düşmedin?
Fakir ona bak.
Aynen aynen.
Tamam ben soldakine bakıyorum abi. Tepe sizde.
Geldi kiriniz.
Güzel.
İlhan abi baksana buraya. Bu çıkacak, bunu alırsın.
Ha, bakın bakın.
Alana salmazsa kendini çıkacak.
Bir body yedi.
Çok iyi İlhan abi.
Orası mı öldü? Aşağısı mı öldü abi?
Aldınız, iki kaldı. Aynen. Sol bitti.
Ki,
Aşağısı bitti.
Sağ var.
ki onlar da şurada bir yerde ya. En son orada gördüm.
Onlar şuraya oynadı abi.
Öyle mi? Tamam.
Aynen abi. Ben şöyle eğime doğru iniyorum abi.
Alanı onlara verdi. Gelin beyler.
Beni supportlayın abi.
Alanı onlara verdi zaten. Gelin.
Hep beraber değil de keşke <laughs> kademeli.
Tamam o A V M'si var abi.
Sağa doğru çıksana fakir. Bak sağda aynen tepelik küçük bir yer var orada.
Şuraya mı? O beni görüyor ama bak Mustafa abi.
Görüyor musun?
Bana sıkıyor.
Aa önünde önünde fakir. Ağaçta.
Gördüm gördüm gördüm.
Bomba. Çok iyi.
Ağaç mı bayıldı?
Ha o bitti bitti.
Aa bitti.
Öldü. Direkt öldü.
Son bir adam.
Tamam.
Solda sis var. Sola odaklanma ama.
Bakacağım. Bomba attım oraya bir tane İlhan abi.
Bomba var İlhan abi.
Adam burada burada. Ha daha zıplıyor zıplıyor tamam.
Bırak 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 zıplıyor.
Zıplıyor zıplıyor.
Türk mü bak bakayım bir.
Let's go.
Konuşsana be. Konuşsana be.
Türk mü?
Geliyor geliyor. İlhan abi burada bak karşında bak.
Banlayacağız abi yüzünden.
İlhan abi tam bu. Ha.
Biri.
Allah
Selamu, selamu
Sinan sen
banlayacağız.
aleyküm.
şeyde kal da.
Banlayacağım.
Selam. Aa, aleykümselam abi, nasılsın?
Tetikte kal.
Vallahi iyidir kardeşim. Sen nasılsın? Nasıl gidiyor?
Biraz silahını attı ya.
Abi Allah'a şükür abi seni çok severiz ya. G T A beş videolarını falan izliyoruz yani.
Canımsın be. İsmin ne senin?
Mehmet abi benim.
Mehmet. Canımsın kardeşim. Kaç yaşındasın sen?
Evet abi. Ben yirmi bir yaşındayım abi.
yirmi bir yaşındasın.
Hep izliyorum yani abi.
Oo.
O Kandev Mandev falan hep böyle videolar atıyorsun. Çok hoşumuza gidiyor. Kardeşimle beraber çok seviyoruz abi seni.
Eyvallah canımsın kardeşim. Çok teşekkür ediyorum abicim. Çok sağ olasın.
Vallahi sen de öyle abi.
Desteğin için. Cansın kardeşim ya.
Abi sağ ol abi vurmadığın için.
E, sıkıntı yok baba, görmedim.
İnşallah daha iyi yerlere gelirsin abi.
İnşallah abi, hep beraber inşallah baba, inşallah. Sen de güzel yerlere gelirsin okuluna, ne işler yapmak istiyorsan.
İnşallah abi. Allah yolunu açık etsin. İnşallah abi.
Senin de kardeşim. Çok teşekkür ettim. Vuruyorum, kusura bakma.
Ben de teşekkür ederim abi. Estağfurullah abi, vurabilirsin tabii.
Tamamdır, görüşürüz. Kendine çok iyi bak.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Elinize sağlık.
Güzel bir finish yaptık lan. Yes be.
Süper abi.
İşte bu.
Kaç puan chat? Kaç puan? Sü demiş Allah belanı.
otuz puan abi.
otuz puan mı? on iki kilim var ha, ne otuz puan, dur. Ben diyorum ki otuz yedi puan verir.
Çok iyi abi.
Chat siz ne diyorsunuz?
otuz beş diyeyim ben de abi. <laughs> Var.
kırk puan, kırk. kırk yapar.
Kaç?
kırk verdi vallahi.
İyi abi bayağı iyi.
Oy. Bana yirmi üç vermiş. Hiç vermemiş.
Güzel abi.
Hain oyun.